Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar kanalımın yeni logosunu görürsünüz tabii arkadaşlar. Yukarıda neler zaman yukarıda arkadaşlar Salih yazıyor. Leon'lu bir fotoğraf. Bunun yapan kişiye arkadaşlar teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar onun kanalını göstereceğim size ve burada yeni logomuz nasıl olmuş diye anket yaptım. Eskisi daha iyiydi arkadaşlar. Eskisinde normal bir şey yoktu ama bu da bir iki ay falan kalır. Arkadaşlar şimdi hemen o arkadaşımızın arkadaşlar yaptığı şeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi o arkadaşımız klanına geldik. BRAWLER TURTA. Arkadaşlar size abone olun lütfen çocuğa. Çocuğun desteğe ihtiyacı var. Bakın arkadaşlar, o da bizim gibi YouTuber. Benden fazla videosu var ama arkadaşlar ben ondan fazla aboneyim. Nasıl oluyor anlamıyorum ve burada gördüğünüz gibi burada kanka bakın, teşekkür kanka, eline sağlık. Güzel aldım bil. Evet arkadaşlar bakın böyle yazdım. Arkadaşlar bak o da kendisine yapmış. Eskisi kanalını bilenler bilir. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim. Bu videoda atabildiğiniz kadar like atın. Hedefimiz 3 like. Hadi 3 like gelirse yarın yeni video. Şaka şaka. Arkadaşlar yaptığım videolara güzel like gelmiyor ama bu video 10 like gelecek hadi. Güveniyorum arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bay bay.